Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beşte yirminci eleme haftasına girilecek. yirminci haftaya kadar oluşan performans sıralamasını sizler için hazırladım. Performans sıralaması bu yıl uygulanan puan sistemine göre hazırlanmıştır. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin son sırasında eksi otuz bir puanlı Volkan yer alıyor. on beşinci sırada ise Volkan'ın bir puan üstünde eksi otuz puanı bulunan Sedat yer alıyor. on dördüncü sırada eksi yirmi üç puanı bulunan Yağmur bulunuyor. on üçüncü sıraya geldiğimizde eksi on puanıyla Meryem'i görüyoruz. on ikinci sırada eksi iki puanı bulunan Sevgi bulunuyor. on birinci sıraya geldiğimizde beş puanlı Aycan'ı görüyoruz. onuncu sırada on beş puanı bulunan Dilşah yer alıyor. dokuzuncu sırada yirmi puanlı İsmail'i görüyoruz. sekizinci sırada ise yirmi bir puanı bulunan Yusuf yer alıyor. yedinci sırada yirmi altı puanlı Poyraz bulunuyor. altıncı sıraya geldiğimizde otuz altı puanlı Hikmet'i görüyoruz. beşinci sırada otuz yedi puanı bulunan Ayşe'yi görüyoruz. dördüncü sırada kırk yedi puanla Batuhan'ı görmekteyiz. İlk üçe geldiğimizde üçüncü sırada kırk dokuz puanı bulunan Sema'yı görüyoruz. İkinci sıraya geldiğimizde elli dört puanlı Adem bulunuyor. Listemizin zirvesinde ise zirvedeki yerini koruyan Almeda yetmiş dokuz puanıyla birinci sırada yer alıyor. Birkaç hafta içerisinde Hikmet'in ilk üçü zorlayacağını düşünüyorum. Sema'nın performansı aşağı yönlü harekete geçebilir. Batuhan ve Hikmet Sema'yı geçerler diye düşünüyorum. Sizler de görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.